Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün nasıl zengin olunur, yani zengin olmayı öğreteceğim. İlk önce 1 WL satın alıp 200 tane sugar ağacı almanız gerek. Bunları böyle çoğaltarak zengin olabilirsiniz. Bunu da şöyle göstereyim. Ah, çok takılıyor ya. Evet arkadaşlar, bu da elmas veren bir ağaç. Pastel Blue Block. Ama bende ağacı vardı. Blue yok. Ondan sonra yani bunun şeyin fiyatını bilmiyorum ben Pastel Blue Block'un. Pimpallar var. Bunlar da pahalı. Ama yine de sugar'larla zengin olduktan sonra WL biriktirdikten sonra alabilirsiniz. 10 tane ağacı 1 WL. Ama acayip elmas veriyorlar. Göstereyim. Ama çantam dolu, bir dakika. Özür dilerim arkadaşlar. Bilgisayar çok takılıyor. Şunu da ilk bir göstereyim. İnşallah seed çıkmaz da elmas çıkar, gösterebilirim. Gerçi var. Daha. Böyle koyayım. Çıkmadı elmas. Çıkıyor da yani iyi elmas çıkıyor ama bazen de işte ağaç çıkıyor. Aslında ilk aldığınızda ağaç çıkması iyi çünkü çoğaltabilirsiniz yani. Bilgisayar yine takıldı. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir elmas veriyor bunlar. Sugar'lar. Ay, yanlışlıkla mantar aldık. Neyse, o şeyler kalsın artık, bilgisayar takılıyor, uğraşamayacağım elmaslarla. Tamam. Dur bakalım şunda. Ağacının olması 4 saat falan sürüyor. Bu da pimple şey blok. İnşallah elmas çıkar. Çünkü yanında bir tane vardı. Bayağı bir elmas çıkıyor bundan.
Yine takıldı. Aa, hiçbir şey çıkmadı. Normalde çok elmas çıkıyor ama bu sefer çıkmadı arkadaşlar. Kusura bakmayın, yanında da başka yok. Ama bayağı bir elmas çıkıyor yani. Bilin. Bazı şeylerde de neydi onun adı? Burak'cas diye yazılıyor. Doğru dürüst okumasını bilmiyorum. Oralarda da yani pahalı yazıyorlar bazen. 10 pimpal ağacı 1 WL diye. Sugar'dan çok daha fazla elmas veriyor bu. Yalan değildir. Yani korkmanıza gerek yok. 1 WL'nizi 10 ağacı harcayabilirsiniz. Yalan söylediğimi zanmayın, nereden çıktı sanmayın. Sadece elmas çıkmadı yani. Bazen çıkmıyor. Yani bazı bloklar elbette boş oluyor. Her blok dolu olacak diye bir şey yok. Bazen işte kendi bloğu çıkıyor. Ağacı çıkıyor bazen. Bu da Venüs Guytrap mı ne, öyle mi okunuyor bilmiyorum. Bunlar da gördüğünüz gibi bayağı bir elmas veriyorlar. Fiyatlarını söyleyeyim şimdi bildiğim kadarıyla. Bu şeker ağaçlarının 200 tanesi 1 WL. Şu şeyi bilmiyorum. Pastel Blue Block Seed'i bilmiyorum. Bu Pimple, yani Pimple dediğim gibi şey 10 ağaç 1 WL. Şuradan bir takılmasa. Ha. Bu Venüs'ün ağaçları da 20 tanesi 1 WL diye yanlış hatırlamıyorsam 20 tanesi 1 WL idi. Yine takıldı. Ha, bir de şeyi unuttum arkadaşlar. Videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir elmas veren eşyayı daha unutmuşum buraya koymayı. Bu Black Rock'lar geçen videomda da zaten kırmıştım. Bayağı bir elmas çıkmıştı. Bir de bu şey bir takılmasa daha da iyi olacak aslında da. Oh, tamam. Bunlar da gördüğünüz gibi böyle çok elmas veriyor. Bunlar da nadir, yani pek nadir değil ama bazen çıkıyor kırmızı elmas. Bunlardan da bazen çıkıyor. Bunlardan yani nadir değil. Bu bazen çıkıyor yani. Bazen dediğim Ben de bayağı bir çıktı 10 elmas falan. Yani öyle nadir değil de genellikle çıkıyor 10 elmas. Çıkmasa da yani elmas çıkıyor bayağı iyi. Bazı bloklar tabi boş oluyor. Her şeyin bloğu yani dolu olacak diye bir şey yok. Mesela az önce kırdığımda çıkmadı. İsterseniz yani inanmıyorsanız internetten de araştırın. Ben şey yapmadım ama yani siz araştırarak belki bulursunuz. Gerçekten çok elmas veriyor. Yani tekrar söyleyeyim, yalan söylediğimi düşünmeyin. Yalan söylediğimi düşünmeyin. Yani boşu boşuna 1 WL vereceğiz demeyin. Gerçekten de bayağı bir para veriyor yani, sadece çıkmadı. Yani biraz da şey yapayım, takılması gitsin. Ha bir de elmas verenler şu Purple Block Seed. Bu da şey gibi, pastel blue block gibi. Şu an <clears throat> yani bunlar çok daha az elmas veriyor. Blue yanında yok, ağaçları yanında ama bayağı bir az elmas veriyor yani. Yani fazla vermiyor elmas diye almanıza gerek yok yani. Onu da söyleyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın. Beğendiyseniz abone olmayı ve unuttum. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.